Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kazanımlarımıza sahip çıkmaya devam ediyoruz. Çünkü yüzümüzde mutluluk var.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kadınları olarak bilimin ışığında parlak nesillerin yetişmesi için ilk günkü azim ve heyecan içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü yüzümüzde coşku var.
Bilimden sağlığa tüm alanlarda modern bir gelecek inşa etmeye devam ediyoruz. Çünkü yüzümüzde minnet var.
Yüzümüzde gurur var. Çünkü ülkemizi atamızın gösterdiği hedefler doğrultusunda çağdaş uygarlıklar düzeyine yükseltmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyetimiz yüz yıl boyunca bize çok şey kattı. En önemlisi demokrasi kültürü. Biz üniversite olarak bunu motto yaptık. Eleştirilebilirlik, özgürlükçülük, çoğulculuk ve katılımcılık ve yürümeye devam ediyoruz. Çünkü yüzümüzde Cumhuriyet var. İlelebet payidar kalacak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.